Merhaba arkadaşlar. Biz size şu anda Nintendo üç D S'in e, çıkartmış olduğu Dead or Alive Dimensions'ın e, demo oyununu e, sunmak istiyoruz. Nasıl bir oyun olduğunu e, size bahsedeceğiz. Şu anda açtık e, oyunumuzu.
Evet.
Şevki Bey, e, ne dersiniz e, bu oyun için?
Bu oyun e, Tekken tarzında e, dövüş oyunları seven arkadaşlara tavsiye edebileceğimiz bir oyun. E, gayet güzel e, karakterleri olan bir oyun. E, oyunun güzel taraflarından biri, daha önce e, ringlerden düşen dövüşçüler diskalifiye oluyordu. Bu da yakaladığımız bir ol-, o-, olay bu. E, ve, e, ringden düştüğü halde dövüşümüz devam edebiliyor karakterlerde. Bu çok güzel bir artı. E, üç D S'in, e, özelliği sayesinde, üç boyut özelliği sayesinde kendi gözümüze göre üç boyutu ayarlayabiliyoruz. Daha önce hiçbir, e, konsolda böyle bir olay yoktu. E, burada üç D insanın gözünü fazla yormayacak şekilde, e, oynamaya müsaade ediyor.
Peki Tekken karakterlerine benzerlik var mı?
Evet. Oldukça benzer karakterler mevcut. Zaten oyun Japon, e, oyunu. O yüzden güzel bir oyun. E, Tekken'le de benzeşmesi no-, doğal.
Peki on üzerinden kaç verebiliriz bu oyuna?
dokuz verebiliriz.
on üzerinden dokuz veriyoruz.
Evet.
Oldukça güzel bir oyun. Almanızı tavsiye ediyoruz.
Evet. Alt, alt ekranda da yapabileceğimiz hareket kombinasyonları mevcut.
Şevki Bey.
Ee, bu da oyunun artılarından, daha doğrusu